Merhaba sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Günaydın. Keyifler, sıhhatler yerindedir inşallah. Güzel bir gün diliyorum. Havalara dikkat diyoruz zaten. Herkes de uyarıyordur ama ben de bir uyarayım. Bu aralar değişkenlikler söz konusu. Hafta sonu güzelleşecek ama ondan sonra gene düşüyor gibi durumlar var arkadaşlar. Astrolojik olarak da zaten durum bu. Don olayları da bekleniyor bu arada. Gökyüzü bu konuda da bizi özellikle Nisan ayı için uyarıyor. Yani tarımla uğraşanların bu konuda biraz hani bilip de önlem almak diyelim biz buna. Önlemlerinizi almanızı tavsiye de ediyorum. Dinleyenlerden vardır umuyorum. Dikkat etmenizde fayda var. Bu Nisan böyle ilginç geçecekmiş gibi bir havada var zaten. Bugünkü falımızda tabii ki neler var? Hemen şöyle bir açayım. Güzel bir fala uyandık. Evet, güzel bir fala uyandık aslında. İlişkiler ve iş. Güzel. Şu ilişkiler diyelim, sıkıntı ettiğiniz konular diyelim. Şimdi bakın, demeden diyemeyeceğim şurada. Şimdi burada sizsiniz. Kafanızda havada kalmış konular var. Bakın iki konu var. Arkanızda bıraktığınız yarım bir para. Bakın görüyor musunuz? Balık. Şurada görünüyor kuyruğu. Ve aslında istemeye istemeye arkanızda bıraktığınız temiz bir para var. Hak edilmiş, hakkınız olan bir parayı arkanızda bırakmışsınız. Artık önüme bakmak istiyorum, bu parayla uğraşamam der gibi çıkıyorsunuz ki mücadele de vermişsiniz aslında bu parayla alakalı, işinizle alakalı bir durum olsa gerek. Şimdi burada gördüğünüz önünüzde bakın neler var. Bir para konusu, bir taşınma konusu ve çocuklarla alakalı kararsız kaldığınız bir durum. Şimdi bunu çocuklar diyorum ama 3 kişiyle alakalı kararsız kaldığınız bir durum var. Bir şeyleri yapmak istiyorsunuz, bir şeyleri başlatmak, bir şeyleri düzene koymak ama çok karışmış. Sanki elinizde tutup bir kişiyi çekelemeniz gerekiyor, düzeltmeniz gerekiyor ama bu kişiler birbirlerine karışmışlar, kararsızlar, nasıl oynayacaklarını, nasıl hareket edeceklerini sanki bilmiyorlar ve hepsinin tüm konuların üstünde de bir para meselesiyle birlikte taşınma, uzaklaşma meselesi var. Eşler arası açık. Eşler arası açık neden? Eşlerin arasında çözülmesi gereken konular var bugünkü falımızda aslında. Sıkıntı yaptığınız özellikle aile içi ilişkilerle alakalı evli olanlar için ortada çocuklarla alakalı bazı sorunlar, bir ev meselesi ve bunları yönetmek için mücadele ettiğiniz bir süreç görünüyor. Şimdi burada şöyle bir şey var aslında. Siz ufaktan ufaktan el atıyorsunuz ama eşiniz biraz önünüzde durmuş. Yapmak istediğiniz şeylere engel oluyor gibi görünüyor burada. Yalnız eşinizin çevresinde iki kişi var.
Bu iki kişiden bir tanesi özellikle eşinizin önünde durmuş. Sanki eşinizin hani bir şeyleri yapmak istiyorsun ama bu kişiden dolayı aslında bunları hızlı bir şekilde yapamayız dediği bir direttiği konu var. Şimdi mesela taşınmak istiyorsunuzdur. Eşinizin annesi yakındadır ama annem yakında der. Nasıl taşınalım der. Ben ondan uzaklaşamam der gibi düşünün. Hani birilerini, bir kişiyi önünüze koyarak yapmak istediğiniz, vermek istediğiniz kararlarla ya da ilişkinizle alakalı direnen bir kişi görünüyor. Ve burada sadece direnme konularında başkalarının da tabii fikirlerine, başkalarının durumlarına da biraz aklının kaydığı görselleri var. Yani burada bu benim kararım, bu benim hayatımdan çok başkalarını düşünüyor. Başkalarının dediklerini de önemsiyor görselleri var. Ve siz de aslında bu konuları kafanızda uzatsanız, büyütseniz de çok fazla bir şey yapamıyorsunuz. Çünkü aranızda çözülemeyen meselelerden dolayı da bir uzaklaşma var. Hani yapabileceğim en iyi şey ne? Senden uzak durmaktır gibi düşünün. Böyle bir sürecin içerisinde görünüyorsunuz. Bu süreç biraz daha devam edecek. Özellikle burada inat edeceksiniz. Koç görselleri de var. Yani Nisan ayı aslında inat ettiğiniz, artık bunları çözmem gerekiyor, yeter artık dediğiniz bir dönem. Sanki böyle elinizde çocukları tutmuşsunuz, arkanıza da almışsınız. Ben gidiyorum der gibi çıkıyorsunuz. Burada dediğim gibi direnen bir kişi, eşiniz olarak değerlendiriyorum. Belki anneniz, belki babanız, belki bir arkadaşınız, bilemiyorum ama direnen bu kişiyle mücadele edeceksiniz. Çok koca kafalı <laughs> birisi yalnız. Böyle kafasının üstünde iki insan kafası daha var. Yani iki kişinin düşüncelerini de benimseyerek sizin karşınızda duruyor görselleri var. Bu kişiyle alakalı Nisan ayı net mücadele arkadaşlar. Evliliğinizle alakalı söylüyorum tabii ki bunları. Bunlarla alakalı bir süredir devam eden çok fazla dille, yani sözlü sataşmanın, sözlü konuşmanın geçtiği süreçleri Nisan'dan önce arkanızda bırakmanız mümkün değil. Ve öyle bir şey ki bu böyle bir topun içerisinde gibi duruyor. Yani yuvarlana yuvarlana mı yolunu bulacak diyelim. Hani su akacak yolunu bulacak. Biraz zamana ihtiyacınız olacak. Siz ne kadar direnirseniz direnin, bu kişi sizin önünüzde görsellerde çıkıyor. Bu konular ve bu kişiyle alakalı rahatlamanız Haziran'ı bulabilir. Burada gene mücadele haliniz var çünkü. Ancak ki Haziran ayında böyle bir önünüzde genişleme, aydınlanma var diyebilirim. Fakat bir bağ var aranızda, o bağı koparamıyorsunuz. Sevgi bağı olarak değerlendirelim, para bağı olarak değerlendirelim. Koparamıyorsunuz. Gözlerinizin önünde bu bağ var. Bir şeyleri yapmaya çalışsanız da, ayaklarınıza dolansa da bu kişiden aldığınız bir şeyler sizi yapmanız gerekeni yapmakta geri atıyor.
Yani ben bu kararları vereceğim dersiniz, veremezsiniz. Yapacağım dersiniz, biraz yaparsınız sonra geri çekilirsiniz gibi düşünün. Süreç olarak böyle bir niyetle alakalı eğer beni dinliyorsanız çok önünüze anahtar çıkacak. Yani aslında çözebileceğiniz yerler çıkacak ama aranızda bu gözlerinizi bağlayan bir bağ var. Ondan dolayı adım atamadığınızı görüyorum. Ne yazık ki yani isteklerinizle alakalı bu kişi önünüzde durmaya devam edecek. Fakat şöyle bir şey de var aslında burada. Tarih olarak bir bakalım. Mayıs, Temmuz, Ağustos. Ağustos ayına kadar biraz bu düşünceleriniz yatacak. Ama Ağustos ayında karşınızdaki kişi size bir şey veriyor. Bir onay gibi aslında. Yani bu Ağustos dedim ama Temmuz'da siz böyle ahtapot gibi dört koldan bu konuyla savaşacaksınız gene, konu neyse. Çocuklarınız ya da ilişkinizle alakalı bu savaşta kazanacaksınız. Karşınızdaki kişinin size bir şey vermesi artık tamam demesidir. Ve buradaki görsellerde bu tamamı da kabul ediyorsunuz. Ayrılmak mı istiyorsunuz? Sonlandırma da var burada çünkü. Bir şey sonlanıyor yani. Bir şey bitiyor burada. Borcunuz biter, evliliğiniz biter, aşkınız biter, konu biter gibi düşünün ama Ağustos'a kadar mücadele devam edecek burada. Şimdi ilişkiler olarak değerlendirecek olursam aranızda konular var. <laughs> Gene aynı yere geliyoruz. Aranıza giren insanlar var. Arkadaşlarınız gelir, aileleriniz gelir ama sonuç olarak bir arada görünmediğiniz, bir arada olamadığınız görselleri var. Siz istiyorsunuz, o da istiyor ama onun kafasını karıştıran insanlar var. Ve bu insanlar onun kafasını karıştırmaya devam edecekler ne yazık ki. Her gün araya sanki başka bir konu, başka bir olay geliyor. Ayrılamama, kopamama görselleri de var. Hep bir umut, hep bir ışık var. İki vakte kadar aslında güzel bir gelişme yaşayacaksınız ama yeterli olmayabilir. İki vakit dediğimde 2 aylık bir süre aslında. Bu 2 aylık süreç içerisinde bayağı bir uğraşıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle ki bugün kafanıza taktığınız, sırtınıza böyle omuz ve boynuz kocaman olmuş, hani yük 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 yük, bunların hepsini şöyle arkada bırakayım, ben yoluma devam edeyim, önümü açayım diyeceksiniz ama bu kişiyle mücadelenizde böyle çekişme var. 31 rakamı görünüyor burada. Çekiştiğiniz bir gün olarak söyleyebilirim. Karşınızdaki köpek gibi sanki böyle havlu, hem yani köpek nedir? İşte size aittir diyelim hani. Ama çekişiyorsunuz bir konu ve bir kişiyle alakalı ciddi bir çekişme var. Ayın 31 görsellerinde çıkıyor. Ve burada sanki siz böyle kolunu tutmuş çekiyorsunuz. O bir şeye inat etmiş zıt yöne doğru çekiyor konuyu.
Yani bugünkü falımızda ilişki olarak değerlendirecek olursam sıkıntılı, arası mesafeli olan bir ilişki görseli var. Bunun tekamülünde, yani bundan sonrasında 31 itibariyle bir çekişme, didişme, sanki elinizde siz bir kılıç tutuyorsunuz, kavga demek bu. Aynı şekilde karşınızdaki kişi de yapması gerekenleri yapmadığı için inat ettiği, kaçmaya çalıştığı, olaydan uzaklaşmaya çalıştığı görünüyor. Çevresindeki insanları dinliyor, çevresindeki insanlardan akıl alıyor ve siz bu konuyu düzeltemiyorsunuz. Ta ki ne zamana kadar gene aynı şekilde Ağustos'a bağlanır. Ağustos ayında elinde bir hediyeyle karşınıza çıkıyor ama o zamana kadar siz bu kişiyle mücadele etmeye devam edeceksiniz diyebilirim. Ha, Ağustos'taki hediye de aslında bir şeyleri kabulleniş, bir şeylere eyvallah tamam olur senin istediğin gibi olsun deme anlamına gelir. Yani bir şeylerin düzelmesi, bir şeylerin düzelmesi için o kişinin de adım adım atması anlamına gelir. Gelelim bugünkü iş konularına. Şimdi tuttuğunuz niyet neyse arkadaşlar, şöyle bir patlama yaşayacaksınız. Parasal konuda da olabilir ama sanki böyle düşünceleriniz, çevrenizdeki kişiler, bazı konular böyle siz sıkmış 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 kendinizi bir patlama yaşayacaksınız. Bu patlamada bulunduğunuz alanda dik duramadığınız, hani bir şeyleri tam netleştiremediğiniz için bir sıkıntı yaşadığınız görünüyor. Hemen akabinde üstünde bir tane dava ya da hesaplaşma görseli var. Ya bir alacak verecek, ya iş yerinde bir alacak verecek, ya bir kişiyle işle alakalı alacak verecek ama bir patlama noktasına gelmişsiniz ki önümüzdeki süreçte patlıyorsunuz. Bu patlama aslında iyi bir patlama mı? Evet, iyi bir patlama. Üstünüzde çok yükler oluşmuş. Böyle eğilmiş yürüyorsunuz. Hani dik duramamanızın dediğim sebebi yani bir yere giderken nasıl dik durur? Siz hayır, eğilmiş böyle 45'lik bir açıda böyle eğilmiş artık. Ben nasıl çıkarım? Yüzünüz yere yakınlaşmış. Önünüzü göremiyorsunuz görselleri var. Burada sizin bir göz size yardımcı olacak. Bu bir göz aslında çevrenizden birisinden bir destek alacaksınız bu konuda demek. Şimdi almış olduğunuz destekle sanki karşınızda 3 farklı kişi ile bir görüşme yapıyorsunuz. Bir tanesini çok önemsemiyorum, çok silik çıkmış ama iki tanesi çok değerli. Bu iki kişi sizin hayatınızda bir şeyleri değiştirecek. Bu değişim için sanki bu değişim olacak. Bu değişim olduktan sonra da sanki böyle ellerinizi açmış dua ediyorsunuz. Olana şükretmek gibi görsellerde çıkmış. Hatta çevrenizden de bir kişi şunu söyleyecek size, bakın. Hep attın, attın, attın bir şeyleri. Attın derken hani hep bir <laughs> attın kelimesi de yanlış oldu orada. Hani böyle oltayla balık tutmaya çalışırsın ya, oltanı atarsın atarsın, bugün olacak, bugün olacak, bugün olacak. Olmaz hani mesela. Onun gibi düşünün yani. Sen hep bir şeyler yaptın, yaptın, yaptın olmadı ama bak sonunda oldu diyen bir kişi de karşınıza sizi tebrik eder görsellerinde çıkıyor. Yani bugün aslında niyetinizle, önümüzdeki süreçle alakalı tutmuş olduğunuz dilekte bu şekilde bir gidişat görünüyor. Ve sonuç olarak tabii ki çok güzel cevaplar alacağınız, bu kafayı böyle havaya kaldırıp daha bir önünüzü göreceğiniz süreçlerde gelecek arkadaşlar karşınıza.
4 rakamı var. Bu Nisan ayı itibariyle aktifleşecek bir durum. Elinizi kolunuzu bir yerlere uzatacaksınız. Ve hemen yanınızda da küçük bir çanta var. Bir yerlere gitmek işle alakalı. Birileriyle görüşme durumlarınızda söz konusu olabilir. Çok başlangıç görseli var yalnız. Yani yeni iş başlangıcı görselleri çok fazla. Ama yakın zamanda görünmüyor. Yalnız onu da söyleyeyim yani öyle çok yakın zamanda bir iş değişikliği diyemem. Fakat hiç ummadığınız bir anda bir patlama yaşıyorsunuz. Bir kişiyle konuşuyorsunuz. Aslında o patlamayı da söyleyeyim. Bir kişiyle konuşuyorsunuz. Duyduğunuz kelimeler mi? O kişinin söyledikleri mi? O konu mu? Neyse sizde böyle bir patlama noktası yaratacak. Yani patlama derken burada şey diyeceksiniz. Nasıl ya, bu mu? Hani bu olamaz, hayır ya deyip de böyle fevri bir şekilde bir çıkışınız var. İşte o çıkış aslında sizin hayatınızı kurtaracak bir çıkış konuyla alakalı. Ondan sonra iş tıkır tıkır ilerleyecek görselleri var bugünkü falımızda arkadaşlar. Buradan bir şey çıkacağını ummuyorum ama yatmış bekliyorsunuz. Yatmış beklemek demek şu an mücadele etmiyorsunuz demek. Mücadele ettiğiniz konularla alakalı bir süreciniz var. Hani süreç yerine gelmeden ben bu işle alakalı çözüm alamam, sonuç alamam dediğiniz, gidip geldiğiniz bir süreç görselleri var. Yeni iş başlangıcı düşünenler için yakın zamanda bir yeni iş başlangıcı yok ama patlama anında yeni iş başlangıç görselleri vardı. Yani Nisan'dan sonra olarak değerlendirebiliriz onu. Çünkü Nisan görsellerinde çıkıyor patlama. Küçük küçük paralar var burada, kafa kafaya gelmiş paralar. Giden gelen dengesini sağlamaya çalışacaksınız. Özellikle Nisan-Mayıs ayında harcadığınıza ve gelene dikkat edin arkadaşlar. Dengeli tutmaya çalışın diyelim. Çok temiz yollarınız var. Para konularıyla alakalı bir kere çok net, çok temiz yollarınız var. Özellikle bayan dinleyicilerim, E harfi. Eğitim hayatı için de bu geçerli. Önümüzdeki süreçte çok güzel yollar, çok güzel haberler alacaksınız. Bunun için aslında çok sabır etmenize gerek yok. Çok yakın görsellerde çıkıyor. Ama gene söylüyorum, E harfi ve bayan olanlar için çok temiz bir yol açılmış. Hani bu hafta alacağınız haberler bile diyebilirim. Çok güzel haberlerle güzel bir yola gireceksiniz. Diğerler için de aslında, yani diğer harfler ve kişiler, bireyler için de aynı şey geçerli ama biraz böyle gelir dengesine o kişilerin özellikle dikkat etmesi gerekiyor. Evlilik konularıyla alakalı anlaşamama, uzlaşamama, bunların kafada büyümesi yine buradaki görsellerde de var. Arada kişiler ve mesafeler ve bu kişilerle alakalı süreç görünüyor. Ama bakın burada da gene aynı şekilde yaz dönemi daha sakin, karanlık ve daha aydınlık olarak değerlendirirseniz daha sakin, kişiler birbirine daha yakın ve daha temiz bir yol üzerinde görünüyorsunuz diyebilirim. Sevgili dostlar, yani bunu bir para olarak değerlendiremiyorum. Yatan bir kişi olarak değerlendirebiliyorum. Bir de bir dakika, onu da <laughs> gördüm şimdi. Sakladığınız bir para var. Bir şey için bir para saklıyorsunuz. Onun daha zamanı var ama. Bugünlük falan bu kadar. Güzel bir gün diliyorum. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz bol olsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.